Bir yere mi gidiyorsun?
Seni ilgilendirmez. Bu arada gerçekten inatçıymışsın. O kadar laf söyledim, hala vazgeçmedin.
Bir iş için çıktım. Seni gideceğin yere bırakabilirim dedim.
Teşekkür ederim. Ben taksi çağırdım. Ücretsiz hizmete gelince de bunu karına saklamalısın.
Bunu neden bana başta söylemedin?
Biliyorsundur diye düşündüm. Bana teklif bile yapmıştı.
Sen böyle bir şeyi nasıl yaparsın he? Ne cüretle karıma yanaşırsın? Utanmaz herif!
Dur, dur, bırak beni.
Rezil herif seni!
Ne diyorsun sen? Bırak beni.
Geberteceğim.
Bırak.
Ahlaksız!
Saniye.
Seni şerefsiz!
Yasir bırak beni.
Seni adi herif!
Delirdin mi sen?
Seni rezil!
Sebepsiz yere bana saldırdı.
Ayhan, nefsimiz sınırları aşarsa yanlış yollara saparlar. İlişkiler de bundan kötü etkilenir. O yüzden kendine hakim ol.
Delirdin mi sen? Neden bahsediyorsun?
Hiç.
Sen ne düşünürsen düşün umurumda değil. Cehenneme git.
Mehtap Gözlüm yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.